Merhaba arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde atom modellerinden bahsedeceğim. Atomun yapısını daha iyi anlamak için modelleme yöntemi geliştirilmiştir. Bu konuda bilimsel olarak ilk çalışmayı John Dalton yapmıştır. Dalton atom modelinde şunları belirtmiştir. Madde atom denilen küçük taneciklerden oluşmuştur. Atomlar çok yoğun içi dolu kürelerdir demiştir. Şu yan tarafta görüldüğü üzere bir bilardo topuna benzetmiştir Dalton. Atomlar kimyasal tepkimelerde parçalanamaz, bölünemez, başka atoma dönüşemez, vardan yok olamaz demiştir. Yine Dalton atom modelinde sevgili arkadaşlarım, atomların kimyasal tepkimelerde türü ve sayısı korunur demiştir. Bir elementin bütün atomları şekil, büyüklük ve küre bakımından birbirinin aynısı olduğunu söylemiştir. Dalton farklı element atomlarının birbirinden farklı olduğunu, farklı elementlerin belirli bir oranda kimyasal yollarla bir araya gelerek birleşmesiyle bileşikleri oluşturduğunu söylemiştir. Dalton atom modeli bilimsel olarak yapılan ilk atom modelidir. Ancak şüphesiz içerisinde bir sürü hataları ve eksiklikleri vardır. Bunları belirtirsek atomun büyük bir kısmı boşluktur. Oysa Dalton atom içi dolu küreler demişti. Şu şekilde göstermişti bilardo topuna. Günümüzde atomun içerisinde çok büyük boşluklar olduğunu biliriz. Yine atom altı parçacıklardan bahsetmemiştir Dalton. Proton, nötron ve elektron var atomun içerisinde. Hiç bundan bahsetmemiş. Atomlar parçalanamaz demişti ya. Atomlar parçalanabilir radyoaktif tepkimelerde ve atom bombası olur. Biliyorsunuz Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atılan atom bombası atom çekirdeğinin parçalanmasıyla üretilmiştir. Yine bir elementin bütün atomları aynı değildir efendim. İzotop atomlar vardır. Proton sayıları aynı olduğu halde kütle numaraları farklı olan atomlar vardır. Bunlar da Dalton atom modelinin eksiklikleri diyebiliriz. Dalton atom modelinden sonra Thomson atom modeli gelir sevgili arkadaşlarım. Thomson katot ışınları ile yaptığı deneylerde eksi yüklü taneciklerin, elektronların varlığını ispatlamıştır. Ve dolayısıyla da bundan yararlanarak atomu üzümlü keke benzetmiştir. Şu şekilde görüldüğü üzere arkadaşlar hamur kısımlar artı kısmı, üzümler ise eksi kısmı oluşturmuştur. Üzümlü kek modeli Thomson atom modeli diyoruz. Bu modele göre atomların çapları 10 üzeri eksi 8 santimetre olan kürelerdir şu şekilde. Eksi yüklü tanecikler atomun içerisine homojen bir şekilde dağılmıştır. Thomson'ın görüşü tabii bu. Eksi yük sayısı artı yük sayısına eşittir ve atomlar yük olarak nötrdür demiştir John Thomson.
Thomson atom modelinde elektronların kütlesinin çok küçük olduğunu ve ihmal edilebileceğini söylemiştir atomun kütlesi yanında. Dolayısıyla da atomun kütlesini artı yüklerin oluşturduğunu söylemiştir. Hani artı yüklerde üzümlü kekin hamur kısmıydı ya, yani kekin hamur kısmı atomun kütlesini oluşturur demişti sevgili arkadaşlarım. Bu Thomson atom modelinin de eksiklikleri, hataları vardı. Neydi mesela? Günümüz teknolojisi göstermiştir ki artı ve eksi yükler atom içerisinde homojen dağılmamıştır. Artı yük atomun içerisinde çok küçük bir hacimde toplanmıştır. Eksi yükler ise çok büyük bir hacimde toplanmıştır. Yine artı yükler atomun kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturur. Tamamını oluşturmaz. Thomson atom modelinin eksikliğiydi. Thomson'dan sonra Thomson'ın öğrencisi olan Rutherford, hocasının atom modelini ispatlamak için, geliştirmek için bir deney düzeneği hazırlamıştır. Deney düzeneği şu şekilde görüldüğü üzere bir altın levha almıştır. Buna alfa tanecikleri, yani artı yüklü helyum tanecikleri göndermiştir. Sevgili arkadaşlarım, altın elementinin birçok özelliği var. Bir özelliği de altın metalinin çok ince levha tel haline getirilebilir. Çok ince bir altın levha üzerine alfa tanecikleri gönderdiği zaman gönderdikleri alfa taneciğinin çok büyük bir kısmının direkt karşıya geçtiğini, çok az bir kısmının yön değiştirdiğini, çok çok az bir kısmının da geriye döndüğünü görmüştür. Bundan yola çıkarak çekirdek gezegen modeli olarak da bilinen bir model ortaya koymuştur Rutherford atom modeli. Rutherford'a göre pozitif yüklerin tamamı çekirdek denilen bir bölgede toplanmıştır ve ilk defa çekirdek kelimesini kullanmıştır Rutherford. Şimdiye kadar öyle bir durum söz konusu değildi. Atom hacminin büyük bir kısmının boşluk olduğunu söylemişti. Dalton ve Thomson'da böyle bir durum söz konusu değildi. Yine atom yarıçapı 10 üzeri eksi santimetre ve çekirdek yarıçapı da 10 üzeri eksi ile 10 üzeri eksi 3 santimetredir demiştir. Rutherford atom modelinde sevgili arkadaşlarım, elektronlar boşluklarda ve çekirdek çevresinde döner. Pozitif yüklerin kütlesi atom kütlesinin yaklaşık yarısı kadardır. Rutherford yaptığı deneylerde, yaptığı çalışmalarda atomun kütlesini tahmin eder ama deneysel veriler tahminin hep yaklaşık 2 katı fazlasını gösterir. Bundan yola çıkarak Rutherford atomun içerisinde proton ve elektrondan başka bir şeyin de olabileceğini, yüksüz bir şeyin de olabileceğini tahmin eder ama bulamaz. Sevgili arkadaşlarım, çekirdekteki artı yük miktarı bir elementin bütün atomlarında aynı, farklı elementin atomlarında farklıdır. Elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu modelde de yine atom yük olarak nötr olarak kabul edilmiştir.
Rutherford atom modelinde de hatalar vardır. Bunlardan bir tanesi, Rutherford'a demişler ki efendim sen güzel izah ettin ama çekirdek artı yüklü, elektronlar eksi yüklü ve artı yükün etrafında eksi yükler dönüyor. Nasıl oluyor da çekirdeğe düşmüyor? Yani o merkez kaç kuvvetiyle elektronların hareketini izah edememiştir, açıklayamamıştır. Yine nötronun yüksüz tanecikleri nötronun varlığından kuşku duymuş ama nötronları ispat edememiştir. Bunu kim ispat etmiş? Bunu da Rutherford'un öğrencisi James Chadwick 1932 yılında atom içerisinde yüksüz taneciklerin olduğunu belirtmiştir sevgili arkadaşlarım. Rutherford atom modelinden sonra Bohr atom modeli gelir. Bohr atom modeli günümüzdeki atom modeline biraz daha yakındır. Bohr hidrojen atom spektrumlarını inceleyerek kendi atom modelini oluşturmuştur. Yörünge modeli diyoruz. Elektronlar çekirdekten belirli bir uzaklıkta ve belirli enerjiye sahip yörüngelerde dolaşır demiştir. Şunları yörünge olarak kabul edersek Bohr şöyle çizgisel halde elektronların yörüngelerde hareket ettiğini söyler. Bu çekirdeğe yakın olan yörüngenin enerjisi az, çekirdekten en uzak olan yörüngenin enerjisi en fazladır. Yine sevgili arkadaşlarım şuna birinci yörüngeyi n eşittir 1, şuna n eşittir 2, buna da n eşittir 3 şeklinde, n eşittir 4 şeklinde ifade edilmiştir. Yine harflerle de ifade edebiliyoruz bunu. Buna K, buna L, M, N diye harflerle de, büyük harflerle de ifade edilebilir Bohr atom modeli. Bohr atom modelinde çekirdeğin çekim kuvveti elektronları sıraya dizer demiştik. Düşük enerjili olanlar çekirdeğe yakın, yüksek enerjili olanlar ise çekirdekten uzaktır demiştik. Yine elektron en düşük enerjili halde bulunuyorsa buna temel hal demiştik sevgili arkadaşlar. Veya Bohr öyle demiş, temel hal olarak değerlendirelim. Şu elektronu düşünelim. Bu elektron eğer dışarıdan bir enerji alırsa bir üst katmana geçer. Bir üst katmana geçen atom uyarılmış atom diyoruz. Uyarılmış atom. Uyarılmış atom huzursuzdur, yüksek enerjilidir, mutsuzdur. Ne yapacağı çok iyi bilinmez. Ve dolayısıyla aldığı enerjiyi geri, geri salarak temel hale döner. Bu şekilde buraya enerji verir. Bu verdiği enerjiye biz ışıma diyoruz. Bu halde uyarılmış atom ışıma yapabilir. Temel haldeki bir atom ışıma yapamaz. Zaten düşük enerjili bir yerde duruyor. Sen atoma, elektrona enerji verirsen elektron bir üst kademeye geçer. Bir üst kademeye geçince huzursuz olur. Tekrar eskiye gelirken aldığı enerjiyi geriye verir diyoruz. Bohr atom modeli günümüzdeki atom modeline biraz daha yakın desek de şüphesiz bunun da eksiklikleri vardı. Neydi mesela? Bu tek elektronları, atomların durumunu çok iyi izah etmiş. Yani bir elektronu bir üst yörüngeye çıkarmak için ne kadar enerji gerekir ya da En üst yörüngeye çıkarmak için ne kadar enerji gerekir? Ya da en üstteki bir elektronun temel hale dönerken ne kadar enerji saldığını çok hassas bir şekilde tespit etmiş. Ancak bir elektronlu sistemlerde bunu yapabilmiş. Yani hidrojen, lityum, helyum artı gibi bunlar da yapabilmiş. Çok elektronlu atomlarda bunu açıklayamamış. Bu da Bohr atom modelinin eksikliği ya da hataları diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, günümüzdeki atom modeline, günümüzdeki atomu açıklayan modele modern atom modeli diyoruz. Modern atom modelinde bir çekirdek var. Her ne kadar burada tam olarak çıkmazsa da çekirdek var. Çekirdekte proton var artı yüklü, proton var artı yüklü ve yüksüz nötronlarımız var. Protonların arasında nötronlar sıkışarak protonların birbirini itmesini engeller. Bu modelde atomun bir çekirdeği, çekirdek çevresinde dönen de elektronlar var. Yalnız çekirdek çevresinde dönen elektronların bir yörüngede döndüğü kabul edilmez. Bir bulut gibi şöyle bölgelerde, belli bölgelerde dolaşır. Çekirdek çevresinde dolaşan elektronlar o kadar hızlı dolaşır ki aynı anda hızı ve yeri tespit edilemez. Bu da Heisenberg belirsizlik ilkesi diyoruz. Heisenberg modern atom modeline böyle bir katkı sunmuştur. Demiştir ki çekirdek çevresinde hareket eden elektronlarımız o kadar hızlı hareket eder ki yerine odaklanırsan hızını, hızını odaklanırsan yerini kaçırırsın der diyoruz modern atom modeli. Sevgili arkadaşlarım, modern atom modelinde bir elektronun yeri tam olarak belirlenmez. Belli bir bölge olarak belirlenir diyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve böylece atom modellerini tamamlamış olduk. Gelecek dersimizde görüşmek üzere diyoruz. İyi çalışmalar.